Siz dünyanın belki de en garip video başlığını görüp de geldiniz ama garipsemeyin lütfen çünkü bu videonun içeriğini daha iyi tarif edebilecek bir başlığı ben bulamadım. Eğer sizin aklınıza bir fikir gelirse yorumlarda yazabilirsiniz. Yani bu bir clickbait, bir tık tuzağı değil, aksine onun tam tersi. Ne demek istediğimi videonun sonunda daha iyi anlayacaksınız ama önce şu soruma cevap vermenizi istiyorum. Elon Musk'la Charlize Theron'un ortak özelliği nedir? Ya Elon Musk'ı anladık da Charlize Theron da kim ola acaba diye düşünüyorsanız eğer, bir de içine düştüğümüz bu durumun absürtlüğünü de düşünün derim. Gerçekten. Peki ortak özellikleri ne? Her şeyden önce hemşeri bunlar. Güney Afrikalı. üç yıl arayla birbirlerinden elli kilometre kadar uzaklıktaki iki kentte doğmuşlar. Trafik yoksa kırk yedi dakikalık bir mesafede. Çocukluk ve gençlik yılları orada geçmiş. Sonra ikisi de oyuncu. Biri küçük rollerde sadece kendini canlandırıyor. Diğeri ise öyle böyle değil, Oscar ödüllü bir oyuncu. İkisi de model. Daha doğrusu birisinin annesi model, kendisi de saç ektirmek suretiyle modelliğe giriş yapmaya çalışıyor. Bir de çok güzel araba modelleri üretip onların yanında poz veriyor. Diğeri ise gerçekten de ünlü bir model. İkisi de İngilizce konuşuyor ama biri bunu sonradan öğrenmiş. Siz şimdi kötü aksanı ve düşük hitabet yeteneği nedeniyle kesin Elon Musk'tır İngilizceyi sonradan öğrenen diye düşünüyor olabilirsiniz.
Um, as I think, uh, so we're, we're uh, the what what um, so the what with the and I, I thought I'd just uh, uh, it's uh, sort of a you know uh,
Ama hayır, Elon Musk'ın ana dili Güney Afrika İngilizcesi. İngilizcenin bu lehçesi Güney Afrika'da konuşulan on bir resmi dilden sadece biri. Bir başkasıysa Charlize Theron'un ana dili olan Afrikaans. Hollandaca dilinden evrilmiş bir lisan. Biliyorsunuz Hayali Konuşmalar diye bir seriye başlamıştım bu yıl. İngilizceyi konuşarak öğreten Cambly platformunun desteğiyle hazırladığım bu seride daha önce Bruce Lee ve Arnold Schwarzenegger'in başarı hikayelerinden bahsetmiştim. Her ikisinin de ana dili İngilizce olmamasına rağmen İngilizce konuşulan bir ülkede İngilizce iletişim kurarak çok büyük başarılara imza atmışlardı. Fakat hiçbiri Charlize Theron kadar İngilizcesini ilerletemedi. Peki on altı yaşına kadar zar zor İngilizce konuşabilen bu kadın nasıl kendini geliştirdi de bu kadar iyi İngilizce konuşmaya başladı?
You know, the funny thing is, I could have had this party a long time ago. This exact same party.
İşte iki bin on yedide başlattığım Hayali Konuşmalar serisinin sezon finalinde bu konuyu anlatmak istedim. Sağ olsun Cambly de zaten konuşarak İngilizcesini ilerletmek isteyenlere destek olduğu için bu videoya da sponsor oldu. Eğer İngilizcenizi geliştirmek, daha iyi İngilizce öğrenmek istiyorsanız hem bu videoda anlatacaklarıma kulak verin hem de Cambly platformunun sunduğu imkanlara bir göz atın. Çünkü size geleneksel sınıflarda yapılan tüm bilgiyi önceden ezberletmek yerine ana dili İngilizce olan hocalarla bu bilgileri kullanmanız gereken anı size yaşatmaya çalışıyorlar.
Ve siz hata yaptıkça, İngilizceniz yeterli olmadıkça bu alanlara yönelik size düzeltmeler ve takviyeler yapıyorlar. Yani önce öğrenip sonra konuşmuyor, aynı anda hem konuşup hem öğreniyorsunuz. Peki Charlize Theron İngilizcesini ilerletmek için ne yapmış biliyor musunuz? Kendisi ünlü bir oyuncu olmadan önce çok doğal olarak bol bol dizi ve film izlemiş. Sadece oyunculuk için değil, İngilizcesini geliştirmek için de. Çünkü her ne kadar Güney Afrika'da yaşayan beyazların bir kısmı Elon Musk örneğinde olduğu gibi İngilizce biliyor olsa da Charlize Theron on altı yaşına kadar zar zor İngilizce konuşabildiğini söylüyor.
I mean, is baie moeilik om in Afrikaans te praat as as daar net een persoon is wat Afrikaans praat en niemand praat terug nie. So dis 'n bietjie snaaks om.
Ama Afrikaans dilini hala şakır şakır konuşuyor. İşte on altı yaşında Güney Afrika'dan ayrıldıktan sonra İngilizcesini geliştirmek için kullandığı en önemli yöntemlerden biri bol bol dizi ve film izlemek. Aslına bakarsanız birçoğunuzun bunu zaten yaptığını tahmin ediyorum. Ama muhtemelen Türkçe altyazıyla izliyorsunuz. Benim tavsiyem İngilizce altyazıyla izlemeye çalışın. Her şeyi tam olarak anlayamayacaksınız büyük bir ihtimalle ama olsun. Bu şekilde büyük bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Çünkü İngilizce altyazı okumak, İngilizce kitap okumaktan çok daha farklı bir deneyim. Yaşayan, sokakta konuşulan bir dile ait yazıları okuduğunuz ve bir yandan da bunları işittiğiniz için aynı anda çok daha aktif bir öğrenme deneyimi yaşıyorsunuz. Fransız oyuncu Melanie Laurent de aynı tekniği kullanmış. Inglourious Basterds, Soysuzlar Çetesi filminin oyuncu seçmeleri için C V'sini göndermiş ve gönderdiği C V'sinin yabancı dil seviyesi kısmına akıcı İngilizce yazmış. Ama hiç de akıcı değilmiş İngilizcesi. Seçmelerin C V kısmını başarıyla geçip yüz yüze görüşme safhasına gelince akıcı bir İngilizcesi de olmadığı için deli gibi Gossip Girl izlemeye başladım diyor. Yani bir Tarantino filmine davet ediliyorsun ve o filme hazırlık yapmak için Gossip Girl izliyorsun. Aferin Melanie. Bu nasıl bir mantık? Ama işe yaramış mı? Yaramış. Peki Tarantino'nun yazdığı başka bir filmde oynadıktan sonra tüm dünyaya ismini duyurmaya başlayan Salma Hayek ne yapmış biliyor musunuz? Dil takası. Hadi lisan takası diyelim. Çok yanlış anlıyorsunuz bak. Salma Hayek de İngilizce öğrenmeye dizi ve film izleyerek başlamış ama Amerika'ya gelince konuşma konusunda çok yetersiz olduğunu fark etmiş. Sonuçta karşınızdaki insan konuşurken altyazı çıkmıyor. Üstelik Selma'nın, hadi Selma diyelim, disleksi problemi de varmış. iki bin üçte dünyanın en ünlü T V programcılarından biri olan Oprah'a gittiğinde şöyle bir dert yanmış hatta. Buraya geldim, İngilizcem yok, green card'ım yok, araba kullanmayı bile bilmiyorum, bir de üstüne üstlük disleksiyim. İşte böylesine çaresiz bir haldeyken kendine göre bir çözüm yolu bulmuş. İspanyolca öğrenmek isteyen bir Amerikalı ile anlaşmış ve onunla düzenli olarak görüşüp konuşmaya başlamış. Konuşmanın yarısını İspanyolca yaparak karşısındakine yardımcı olmuş, diğer yarısında da İngilizce konuşmaya çalışarak kendisini geliştirmiş. Ya günün birinde kendinizi geliştirmek için Salma Hayek'ten ilham alacağınız aklınıza gelir miydi?
She was just joking around, sir.
You're gonna get us killed.
İşte böyle büyük düşünmek lazım. Herkesten öğrenilecek bir şey vardır mutlaka. Şimdi sizin için ana dili İngilizce olup da Türkçe öğrenmeye çalışan birisini bulmak zor olabilir. Ama takas yapmadan İngilizce konuşmaya hevesli birilerini bulup onunla konuşmaya çalışabilirsiniz. Daha önce yayınladığım Korkusuzca Konuş videosunu hatırlayın. Ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Ko-ko tekniği. Korkusuzca konuş. Gelelim sıradaki ünlümüze. İspanyol oyuncu Penelope Cruz. İlk başta senaryoları fonetik olarak çalışıp öğrenmiş. Yani filmlerden duyduğu replikleri ezberlemiş. Anlamını bile bilmeden, işitip taklit ederek ve sadece bu yöntemle bol bol test çekimleri yapmış. Kendisini kaydetmiş videoya. İlk Hollywood projesini de bu çekimlerden biriyle almış. Hatta aldıktan sonra kendisini ziyarete gelen yönetmen Stephen Frears fark etmiş ki Penelope'nin İngilizcesi o çekimlerden öteye gitmiyor. O repliklerle sınırlı. Bunun dışında çok az İngilizce biliyor.
And then he realized that all the English I spoke was the, the lines that I said on the tape for the character.
That's all you knew.
And how are you, and thank you, and nice to meet you, and that was all.
Yine de rolü ona vermişler. Ama elbette replikleri işitip ezberleyerek fonetik yolla İngilizce öğrenmek bir şey, İngilizce konuşmak başka bir şey. Sette karakterler hakkında konuşmaya başladıkları zaman çok büyük sıkıntı yaşamaya başlamış.
So I remember I used to go into the bathroom and hide and cry and release all that frustration.
Peki geri adım atmış mı? Hayır. Başlangıçta anlamını bile bilmeden söylediği sözleri yavaş yavaş öğrenmeye başlamış. Bu sırada komik hatalar da yapmış. Ama vazgeçmeden, yılmadan, çok çabalayarak
The Oscar goes to Penelope Cruz.
Oscar ödüllü bir oyuncu seviyesine gelmeyi başarmış. Beşinci ünlümüzü biz daha çok şarkıcı olarak tanıyoruz. Shakira. Kolombiyalı sanatçı için fonetik seviyede bir İngilizce bilmesi yeterli diye düşünebiliriz. O da sadece duyduklarını ezberleyip söylese yeterli gibi bir şey aklımıza gelebilir. Ama onun bir akıl hocası var. Latin dünyasının Sezen Aksu'su diyebiliriz. Gloria Estefan. Şarkılarını İngilizceye tercüme ettirmesini tavsiye etmiş. Ama Shakira sekiz yaşından beri kendi şarkılarını kendisi yazdığı için tercümenin yeterli olmayacağını düşünmüş. M T V'ye verdiği bir röportajda şunları söylüyor. Fikirlerimi, duygu ve düşüncelerimi kendim ifade etmeliydim. İçinden geçtiğim tüm deneyimleri bana yabancı olan bir dilde söyleyebilmeliydim. Bunun için önce sesleri öğrenmiş. Tam da bir müzisyenden beklenebilecek türde bir yaklaşım. Aslına bakarsanız bir şeyleri öğrenmeden önce siz de kendinizi tanımaya çalışmalısınız. Görsel bir öğrenici misiniz yoksa işitsel mi ya da dokunsal mı? Bunu anladığınız zaman çok daha hızlı ve kolay öğrenebilirsiniz. Shakira işitsel bir öğrenici olduğunu çok küçük yaşlarda fark etmiş. İngilizce çalışırken önce seslere odaklanmış dediğim gibi. Dillerin bir ritmi vardır. Bunu en çok şiirlerde görürsünüz. Mesela divan edebiyatındaki aruz veznini, aruz ölçüsünü bir hatırlayın. Kısa ve uzun hecelerden oluşan ritimler.
Failatun, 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 failun. İşte Shakira İngilizce bir gramer kitabını alıp onunla çalışmak yerine şair Walt Whitman'ın Leaves of Grass kitabını okumuş. Bir şiir kitabı bu. Yöntem ilginç değil mi? Bir şairin insanlığa ve hayata dair felsefesini okuyarak dil öğrenmek. Sembolizm, alegori, ritim, tam da bir şarkı sözü yazarının ihtiyacı olan şeyler bunlar. Size bu videonun garip bir başlığı olduğunu söylemiştim ama tam da içeriği karşılamıyor mu? Aktardığım beş ünlünün hepsi de Hollywood'a gitmiş ve büyük başarılara imza atmış. Hatta içlerinden bazıları Oscar ödülü kazanmış. Üstelik hiçbirinin ana dili İngilizce değil. Ve dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Size aktardığım bu ünlülerin hepsi de kadın. Bu seçimi özellikle yapmak istedim. Başta da söylediğim gibi bu serinin önceki bölümlerinde Bruce Lee gibi, Arnold Schwarzenegger gibi başarı hikayelerini aktarmıştım size. Oysa söz konusu kadınlar olunca zeka ya da yetenekleriyle değil de güzellikleriyle başarıya ulaştıklarına dair bir ön yargı var. Oysa bırakın oyunculuk ya da şarkıcılık yeteneklerini, sadece İngilizce öğrenmek için gösterdikleri çabalar ve uyguladıkları teknikler bile başlı başına bizler için ilham verici. Charlize Theron ve Melanie Laurent'in İngilizce altyazılı dizi ve film izleyerek öğrenme çabası, Salma Hayek'in dil takası ya da konuşarak öğrenme yaklaşımı, Penelope Cruz'un fonetik öğrenme tekniği ve son olarak Shakira'nın şarkı ve şiirle öğrenmesi bence çok çarpıcı. Bir dakika ya. Diğer dördünü anladık da Shakira ne zaman Hollywood'a gitti diye düşünüyorsanız eğer sizlere Zootopia'daki Ceylan karakterini hatırlatmak isterim. Bu animasyonda söylediği İngilizce şarkının sözlerini de kendisi yazmış Shakira ve bence bu sözler sadece İngilizce ya da başka bir yabancı dili öğrenmek isteyenler için değil, herhangi bir alanda kendisini geliştirmek isteyen herkes için çok değerli.
I won't give up, no, I won't give in till I reach the end, and then I'll start again. No, I won't leave. I wanna try everything, I wanna try even though I could fail. What doesn't kill you makes you stronger, stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes you fighter. Footsteps even lighter. Doesn't mean I'm over, 'cause you're gone. What doesn't kill you makes you stronger.